Afet müdahale planı çerçevesinde görevlendirilmiş yeterince personel ve altyapıyla birlikte vatandaşlarımızın kolaylıkla gidebilecekleri şehir merkezlerindeki yerler bu alanlar olarak tercih edilmiş ve bu ilan edilmişti. Buradaki muradımız şudur. Vatandaşlarımız kendi imkanlarıyla, kendi imkanları da yoksa orada bizlerin hazırlayacakları uygun vasıtalarla bu demiryolu, havayolu, karayolu, bazen de e, deniz yoluyla tahliye imkanlarına sahibiz. Her ilde farklı imkanlar, farklı olasılıklarla vatandaşlarımızı göndermeye çalışıyoruz. Vatandaşlarımızın öncelikle tahliye merkezlerine gidip oraya bir başvuru yapmalarını ya da bildirimde bulunmalarını istemiştik. Bu bildirimden sonra kendisinin isim ve kimlik numarası sisteme giriş yapılıyor ve hangi ilde hangi konaklama merkezine gideceği karşı tarafta, diğer tarafta tahliye edeceğimiz illerde hazırlamış olduğumuz barınma merkezi komisyonları tarafının masasına düşmektedir. Vatandaşlarımız gittikleri zaman direkt ya kendi imkanlarıyla ya da bizim sunmuş olduğumuz ulaşım imkanlarıyla gittikleri zaman orada hiçbir mağduriyet yaşamadan kendilerine önceden hazırlanmış olan barınma merkezlerinde konaklama imkanları kendilerine sunulmaktadır. Bu bildirimin dışında bundan habersiz olup giden vatandaşlarımız var. Afetzedelerimiz var değişik illerimizde. Bunların da yine valiliklerde oluşturduğumuz komisyonlara müracaat etmeleri durumunda ikamet bilgileri kontrol edilerek kendilerine uygun barınma imkanları yine sunulmaktadır. Vatandaşlarımızdan herhangi bir şekilde afetzede olduklarına ya da bazı bas, basın organlarında depremzede bilgi kartı isteniyor şeklinde bir e, yanlış, bizim istemediğimiz bir belge isteniyor şeklinde değişik e, değerlendirmeler var. Herhangi bir belge istemiyoruz biz. Gittikleri zaman ikamet bilgileri sorgulanarak vatandaşlarımıza uygun barınma imkanları sağlanmaktadır. Burada özellikle altını çizmek istediğim mesele şu.
İllerinde tahliye noktalarına gitmelerini şunun için istiyoruz. Herhangi bir mağduriyet yaşamasınlar. Gittikleri yerlerde zaten bir e, mağduriyet yaşamış durumdalar. Gittikleri illerde de kendileri karşılansın ve uygun imkanlarla misafir edilsin istiyoruz. Bunun için de bütün ülkenin kapasitesi, illerin kapasitesi belirlendi ve bunun sorumluları e, ve bunu karşılayacak komisyonlar belirlendi ve il, il sayımız sekiz ilden başlayarak gelen taleplere doğrultusunda giderek kapasite artırılıyor. Özellikle bunun altını çizmek istiyorum. Herhangi bir belge istemiyoruz biz. Vatandaşlarımızın da bundan sonra bulundukları illerdeki tahliye noktalarına bir bildirimde bulunmaları hem bizim işimizi çok kolaylaştıracaktır hem de kendileri açısından e, kolaylaştırıcı bir işlem olacaktır. Bir diğer konu, özellikle bizim tahliye ettiklerimiz ya da bizim dışımızda tahliye olup buraya gelen, batı illerine gelen ya da doğudaki illere giden depremzedelerimiz var. Bunlar herhangi bir hak sahibin hak kaybına uğrarım diye yine bazı sosyal medyadaki dezenformasyonlardan kaynaklı geri dönmek istedikleri şeklinde ya da geri dönüş yapma noktasında bilgi istedikleri bizlere iletiliyor. Kesinlikle bize müracaat etmeleri ya da etmemeleri kendilerinin bir hak kaybına sebep olmamaktadır. Hak sahibi işlemleri, depremzedelere verilecek olan, afetzedelere verilecek olan tüm e, devletimizin imkanları bakidir. Onu Sayın Cumhurbaşkanımız, İçişleri Bakanımız ve bütün resmi kanallarla açıklanmıştır. Cumhurbaşkanı Yardımcımızın her akşamki değerlendirmesi bunlar ortaya konulmaktadır. Lütfen e, bizlerden gelecek resmi açıklamalar dışındaki açıklamalara itibar edilmesin. Hiçbir şekilde biz vatandaşlarımızın hiçbir yerde mağdur olmalarını istemiyoruz. E, ve bununla ilgili olarak da sistem kurulmuş ve e, bu kapasitemizi de barınma kapasitesini de artırarak devam ediyoruz. Teşekkür ediyorum.
Evet değerli arkadaşlar, bugün depremin beşinci günündeyiz. Ee, tabii her geçen gün tablonun ağırlaştığını görüyoruz. Son iki gündür de e, birçok farklı üniversiteden arkadaşlarımız, uzman arkadaşlarımız bölgede yoğun şekilde e, sahada çalışmalar yapıyorlar. Ve bu depremin ortaya çıkarttığı e, boyutu, yer kabuğunda yarattığı deformasyonları anlamaya çalışıyorlar. Ortaya çıkan tablo şu: Dünkü toplantımızda da bahsettik. Anadolu coğrafyası son iki bin yılda çok büyük depremlerle karşı karşıya kaldı. Bunların içinde baktığımızda en büyüğü bin altı yüz altmış sekiz depremi demiştik. Sonra Cumhuriyet tarihinde bin dokuz yüz otuz dokuz Erzincan depremi var idi. Yaklaşık otuz üç bin vatandaşımız yaşamını yitirmişti. Ve arkasından da yedi nokta yedi ve yedi nokta altı büyüklüğündeki depremlerle sarsıldık. Fakat etki alanına baktığımızda, depremlerin olduğu dönem ve yarattıkları etkiye baktığımızda altı Şubat'ta yaşadığımız depremler gerçekten diğer iki depremin de önüne geçecek büyüklükte. Yaklaşık yüz on bin kilometre karelik bir alanda doğrudan etkisi olan, Avrupa'nın birçok ülkesinde hissedilen, ülkemizin her yerinde hissedilen gerçekten büyük bir depremlerle karşı karşıya kaldık. Ve bu depremler sonucunda Doğu Anadolu Fay Zonu'nun iki ayrı kolu, iki ayrı parçası üzerinde yaklaşık üç yüz elli dört yüz kilometre civarında bir yüzey kırığının meydana geldiğini tahmin ediyoruz. Sahada çalışan arkadaşların elde ettiği bilgiler, bize ilettiği şu ana kadarki bilgiler bu yönde. Bunun dışında tabii bir başka önemli husus şu, bu tür büyük depremler sonrasında özellikle yıkıcı bir takım artçı sarsıntılar meydana gelebiliyor. Şu ana kadar AFAD'ın çözümlediği, ölçtüğü bin altı yüzün üzerinde artçı sarsıntı var. Bu artçı sarsıntılara baktığımızda bunların üç yüz yirmi altı tanesi dört ile beş büyüklükleri arasında, otuz yedi tanesi ise beş altı arası büyüklükte. Ve biliyorsunuz iki tane de altı nokta altı büyüklüğünde deprem var. Bu dört günde yaşadığımız beş ila altı arası büyüklükteki depremler bizim bir yılda ölçtüğümüz benzer büyüklükteki deprem sayısının şu anda üç katını aşmış durumda. Tabloyu özetlemeye çalışıyorum. AFAD yılda ortalama, her yıl tabii değişkenlik göstermekle beraber yirmi bir bin, yirmi iki bin yıllara göre değişiyor ama ortalama yirmi iki bin, yirmi üç bin civarında deprem kaydı yapıyor. Bu rakam işte ortalama olarak günde altmış altmış beş civarına denk geliyor. Fakat baktığımızda şu son beş günde yaşadığımız bin altı yüz civarındaki deprem bizim normal bir, olağan bir dönemde hemen hemen bir buçuk ayda kaydettiğimiz depremlere karşılık geliyor. Dolayısıyla bu kadar büyük bir tablodan bahsediyoruz.
Burada önemli bir husus, bunu sürekli vurguluyoruz. Buraya çıkıp tabii teknik anlamda çok detay vermenin de bu aşamadan sonra çok da fazla bir anlamı yok ama özellikle şunu vurgulamak için burada vatandaşlarımızın karşısına çıkıyoruz. Bu tür katastrofik boyutta, yani bir felaket boyutundaki bir depremden sonra, ki bunların büyüklüğü yedi nokta yedi, yedi nokta altı şeklinde biliyorsunuz hesaplandı, çözümlendi. Bu tür, bu büyüklükteki depremlerden sonra altının üzerinde bizim artçı sarsıntılar görmemiz son derece olağan. Dolayısıyla bu anlamda özellikle deprem bölgesinde yaşayan vatandaşlarımızın hasarlı binalardan uzak durmaları son derece büyük önem taşıyor. Bunu bir kez daha altını vurgulayarak buradan ifade etmek istiyorum. Bugün aramızda tabii yine çok değerli bir e, arkadaşımız var. Boğaziçi Üniversitesi Kandilli Rasathanesi ve Deprem Araştırma Enstitüsü Müdürü Profesör Doktor Haluk Özener hocamız da aramızda. Kendisi sağ olsun bugün buradaki süreci yerinde görmek, yerinde takip etmek ve bize katkı sağlamak amacıyla aramızda. Yine kendisi de birkaç şey muhtemelen size söylemek ister. Ben sözü kendisine bırakıyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler Orhan Hocam. Ben de tekrar tüm ülkemize geçmiş olsun ve başsağlığı dileklerimi iletiyorum. Orhan Hocam'ın söyledikleri üzerine çok fazla söyleyecek bir şey yok ama bir iki istatistik de ben vermek istiyorum. Orhan Hocam söyledi. Aslında yıllara göre deprem sayıları değişebiliyor. Geçmiş, yakın geçmişimize iki bin on yedi yılında aslında üç tane altılık deprem, altı civarında deprem olmuştu ve biliyorsunuz Çanakkale Ayvacık, İzmir Karaburun ve Bodrum Kos depremleri. O yıl yaklaşık otuz dört bin tane deprem çözmüştük biz Kandilli'de. Benzer rakamlar AFAD'da da vardır. Ve bazı şeye dikkat çekmek istiyorum. Bodrum Kos depreminin bir yıl boyunca artçıları sürüp tam dokuz bin dokuz tane artçı deprem olmuştu. Buradan da şuna gelmek istiyorum izninizle. E, vatandaşlarımızın e, bu büyüklükteki deprem, iki depremin üzerine, yani yedi nokta yedi ve yedi nokta altılık iki deprem üzerine bu artçı sarsıntıların e, daha önce de ifade ettiğimiz gibi haftalar, aylar sürmesi beklenir. O. E, ve bu e, biraz önce hocamızın söylediği gibi büyüklükleri altının üzerinde olacak artçılar da olacaktır ve deprem sayısı e, yani oldukça fazla olacaktır. Yani altılık depremlerde dokuz bin oldu, dokuz bine geçecektir. E, vatandaşlarımıza Orhan hocamızın söylediği gibi şunları özellikle e, söylemek istiyorum. E, hasarlı, hafif hasarlı da olsa, orta hasarlı, ağır hasarlı kesinlikle binalarına girmeden olabildiğince sakin kalarak, e, yetkililerin uyarılarını göz önüne alarak bu süreci e, geçirmeleri, yaşamaları gerekmekte. E, bu depremler, e, artçı sarsıntılar sürecektir. Ben de bunları ifade etmek istedim. Çok teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Sağ olun. Herhalde sorusu olan yoksa size kolaylıklar diliyorum.